Bu madde önümüze Kılıç Ali Paşa olarak geldi. Ama maalesef komisyon bunu neden değiştirdi? Şimdi ben basında pazar günü akşam bir yazı okudum. Acaba bu yazının etkisi var mıydı bu ismin değişmesinde? Şimdi dolayısıyla burada Kılıç Ali ismi yerine verilecek isim bizim dostumuzun çocuğu, Celal abimin çocuğu, şehit ismi. Dolayısıyla biz tabii ki şehitlere olan saygımızdan kesinlikle reddetmeyeceğiz. Ama niçin Kılıç Ali ismini değiştirdiniz?
İmza verdi oy birliğiyle de. Anladığınız kadarıyla.
Oğlan senin oğlun
Tek soru. Kılıç Ali ismini neden değiştirdiniz?
Arkadaş ben
Hayır neden? Neden getirdiniz o zaman?
Ben kendim Bırak da ben bir soru sorayım.
Hayır neden getirdiniz?
Sana kendimizi ifade edelim. Bir de başkan.
Hadi başkanım.
Başka bir parka Kılıç Ali Caddesi ismi verilirse siz onaylayacak mısınız?
Biz grup olarak oylamıyoruz. İslam mahkemesinde alimleri asan adamı biz oylamıyoruz.
Teşekkür ederim. Cevap aldınız mı Sayın Başkan? İşte böyle böyle doğru olacak. Keşke belediye başkanı sizin gibi mert olsa açık açık Mert ol ama söyledi işte.
Doğru, doğru, o da doğru. Başkan da
Sen öğrenirim.